Günaydın. Yeni bir gün geldi ya. Şu tabut gibi yatağı da değiştireceğim artık. Bambi'den aldım da. Şöyle çorbamızı içelim kardeş. Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Çok kötü bir hari-, e, çok kötü bir ş-, e, evim var. Ama çok güzel bir şehirde yaşıyorum. E, arkadaşlar şimdi bir dakika işe gideceğim. İş gördüğünüz gibi maden. Hemen kazmamızı alalım. Yok. Tamam. Yandakini Albur amcadan alalım. O da işten çıkacağım diyordu ya. Allah yardımcısı olsun. <coughs> Abi hastayım. Oğlum sen kimsin lan? Tübe estağfurullah. Ben bin dokuz yüz otuz birden beri buradayım. Oo, oo, oo. Tamam abi, tamam abi. Şey ya, ben kazma alacağım, sen yaz veresiye defterine. Allah yardımcın olsun. Ali abiye ne oldu? O evinde ölü bulundu. Yemin et. Abi ya, evde televizyon olmadığı için onu evde televizyon olmadığı için maalesef izleyemiyoruz haberleri anasını satayım. Daha telefonum bile yok benim. Zaten tanıdığım da yok buralarda. Evet arkadaşlar, işimize gidebiliriz şimdi. Ee, maaş sisteminden bahsedeyim size. Ben madenciyim. Bulduğum kömürlerin dörtte üçü, dörtte üçü benim. Bulduğum demirlerin dörtte ikisi benim. Bulduğum altınların dörtte biri benim arkadaşlar. Maaş sistemim böyle benim. Bu arada bu kuru kafalarda daha önceden burada ölen insanların kuru kafası. Yani tehlikeli bir iş. Hemen şimdi burası bizim, e, müdürün evi. Gerçekten hıyarın teki. Merhaba beyler. Şimdi girelim. Nerede ya bu? Abi! Burada değil. Burada mı lan, yemek mi yapıyor? Hayır. Şimdi adamın yatak odasına girilmez de öyle. Tuvalette ise daha kötü olur. O yüzden yatak odasına giriyorum. Merhaba abi. Oğlum mal mısın? Niye yatakta bekliyorsun adamı? Şimdi, e, sana vermeye geldim paralarını. Al, bu senin. Bu senin. Bu da senin abi.
Arkadaşlar bu arada ben bu adamı dolandırıyorum. Bir dakika, bunlar duymasın ne dediğimi. Evet, ben bu adamı dolandırıyorum. Şimdi bunu nereden biliyorsunuz? Yani na- nasıl dolandırıyorum? Arkadaşlar biz size, ben sana ben size dedim ya şey diye. E, ben maaşım bunun tam tersi diye. İşte ben şimdi böyle yaptım ama. Bu arada işten çıkmak istiyorum. O yüzden bir iş soruşturması yapacağım. Öncelikle helal para kazanmak istiyorum. O yüzden buraya hiç girmeyeceğim. Buraya zaten yeni garip grup bir adam almışlar. <coughs> Bankaya aslında iyi iş vardır ha. Ama ileride kuyumcu da var yani şimdi. Önce bankaya girelim bir. Selamünaleyküm. Ben iş başvurusunda bulunmak istemiştim. Ee, burada iş başvurusuna yer yok. Tamam, tamam. Evet, e, adam aramıyorlarmış. Şimdi burayla bu pastaneye girmem abi. Karı mıyım ben? Tövbe estağfurullah. O yüzden direkt buradan gireceğim. Selamünaleyküm Fırın abi. Getir götür işlerinde zorlanıyorsan sana yardımcı olabilirim. Gerek yok. Tamam, tamam, olabilir. Gerek yokmuş. Yeter artık. Se- Bunlar net güzel para verir. Selamun aleyküm. Ee, şey ben iş başvurusunda bulunmak istemiştim. Yani güzel para verirseniz girebilirim. on bin T L. Ee, tamam ya, ben almayayım. Daha ne istiyorsun lan? Ee, yok yok, gerek yok. Oğlum kuyumcusun, on bin T L veriyorsun. Tövbe estağfurullah. Daha ne isteyeyim? Fabrika. Fabrika. Abi fabrikanın parası bana yetmez ki. Polis olmak için okumak lazım. E, burada giyim mağazası var. Girelim içeri. Ee, selamun aleyküm. Ben iş başvurusunda bulunmak istemiştim. Çık git lan, çık git, çık git. Ne yaptım oğlum ben ya? Tövbe estağfurullah. Evden kovuyorlar beni. Şimdi burası okul. Zaten benlik bir yer değil. Şöyle. Selamun aleyküm. Ee, ben şey iş başvurusunda bulunmak istemiştim. Çık git, çık git lan, çık git. Oğlum seni döverim ha. Oğlum adam Haydar'ı çıkaracak lan. Bu niye böyle dedi şimdi bana buradaki herkes böyle. Arkadaşlar eczacı. Şimdi zaten gripim ben. Ben daha çok grip falan kapmak istemiyorum. O yüzden eczacıya hiç girmeyeceğim. Şöyle kaldırımdan gidelim. Birazdan araba geçecek. Bizim içimizden geçecek. Araba yoldan mı geçecek, bize mi geçecek bilmiyorum. O yüzden kaldırımdan gitmek daha sağlıklı olur. E şimdi maden işinde de güzel para yok. O yüzden olmaz.
Öf, buranın başkanı yıllar önce terk etti burayı. Yani o yüzden çok yani inşaat edilmiyor burası. Yeni başkan da Ediz Bey de hiç işini yapamıyor. <sighs> Helal para kazanmak istiyordum ama yani artık iş kalmamış her bir şeyde. O yüzden buraya girmek zorundayım. Selamun aleyküm Hacker Bey. Adam çok fazla bilgisayara yakın baktığından dolayı zombileşti. Yani annemin dediği şeyler doğruymuş. Ee, selamun aleyküm abi.
Ne var lan, ne oldu, işim var benim.
Abi zaten bilgisayarda Brawl Stars oynuyoruz. Yasal bir şey değil bu.
Ee, ne var lan, söyle hemen. Allah Allah. İşimiz gücümüz var.
Ee, abi şey ya, ben iş yapmak istiyorum. Yani bana taktik ver, parasını peşin vereyim şimdi hemen.
Ver sonra söylerim.
Ha, bu adam çok dürüst bir insan olduğuna güveniyorum.
Kimle konuşuyorsun lan?
Abi videodayım. He tamam. Şunları verelim, zaten dolandırmıştık adamı. Ee, şey şimdi verdim ben parayı. Ne, taktik ver bana.
Şimdi sen biliyor musun bu Ediz'in e, şeyini, bankasını?
Oğlum Ediz'in bankası mı var?
Ya bu Ediz'in bankası var ya, şu ilerideki banka.
Nasıl lan? İlerideki banka Ediz'in mi?
Evet ya, senin hiç gündemden haberin yok mu?
Abi bizim evde televizyon yok ki.
He tamam, anlıyorum seni. İşte ya, o bankayı soyacaksın. Nasıl yapacaksın? Ediz'in adamlarının birisini öldüreceksin. Kıyafetlerini de kendine alacaksın.
Oh tamam tamam, güzelmiş, güzel fikir. Abi şimdi verdiğim paraya değer mi bilmiyorum. Ama selam beyler, ben e, Ediz Bey'i işten çıkmamı e, çıkmayı istediğimi söylemiştim. Bu arada e, sizin kıyafetlerinizi giysem olur mu? Çünkü e, şey Ediz Bey'e e, siz söylemişsiniz gibi olsun.
Tamam kanka.
Alayım şöyle oğlum, seni de soymak istemiyorum ha. Şöyle alsak. Şöyle. Ah. Kanka arkadaşını öldürmüş olabilirim. Yani ama benden de değerli değil şimdi senin arkadaşın abi. Tamam mı? Öl lan, öl lan. He. Demek ki neymiş? Bizim adamız Metin'miş kardeş. Şimdi Ediz'i öldürmeyeceğiz. Bu arada bunları da öldürdük. Ben niye içeri girdim bilmiyorum. Kameralar görmesin diye falan. Ee, şimdi bu işi yaptık. Şöyle gidiyoruz. Bir dakika bir dakika. Bu adamı öldürdük de öldürdüğümüz de pek belli olmasın arkadaş. Şimdi bankayı soyacağız. Bankadaki adamı öldürmemiz lazım. <coughs> Girebiliriz.
Selamun aleyküm. Hmm, şey ya ben iş bulamadım da buraya burada iş bul- yapmak istiyorum.
Tamam, aşağıda depo var. Oradan bulabilirsin. Yapabilirsin işini yani.
İyi güzelmiş, o zaman git kanka. Aa, adam kesiyoruz, adam öldürüyoruz. Arkadaşlar e, burası şimdi yıllar önce terk edilmiş bir yer. Bu arka taraf neresi bilmiyorum. Ee, şimdi girelim. Selamünaleyküm. Bu adam buradaymış gibi olsun. Şimdi arkadaşlar benim şöyle hazinelerim sadece kömür. Çünkü kömür oluyor bunlar değer kaybedince. Ediz Bey'in ise zümrütleri var. Şimdi Ediz Bey'in zümrütlerini Ediz Bey'e geri vereceğim arkadaşlar. Ee, öyle. Sonra evini isteyeceğim. Evden çıkmazsa keseceğim. Ediz Bey'i öldürmek istemiyordum ama öyle yapacağım. Alalım şimdi bunların hepsini. Öbür arkadaşların da güzel malları var ama yani ben şu anda gerek yok bana. Bu arada bedavaya üstümüz oldu bu adamları öldürdüğümüz için. Yani güzel oldu bu bizim için. Hatta bunların askılıklarını da alıp kendimizi şey yaparız. Değil mi? Envanterimiz yok ki anasını satayım. Şuradan geçelim. Abi e, çöp var şurada. Şimdi şuradan çöpü şöyle atalım. Ee, hep aynı kıyafetlerimiz olmasın. O yüzden bunları atacağım. Şu kılıcı da atalım. Kafatasını da atalım. Şimdi gidebiliriz. Ee, Ediz Bey'e kendi zümrütlerini vereceğim. Evden çıkmasını söyleyeceğim. Tamam. Yani Ediz Bey'in çok fazla zararı olacak. Bir tane ev kadar. Zaten bazı zümrütler de bende kalacak. Adam gitti yani. Ediz Bey. Size birazcık emanet vermeye geldim. Pat diye girdik içeri ama yani sıkıntı olmaz değil mi?
Sıkıntı yok ya. Sen nereden buldun lan bunları?
Abi bizim de var bazı şeylerimiz. Şimdi bu evi satın almak için gelmiştim. Evlerde iş tokuş yapalım mı?
Hayır.
Nasıl hayır? Bak emin misin hayır olduğuna? Bence biraz daha düşün.
Hayır ya, çıkmayacağım evden. Allah Allah, sana mı soracağım?
Emin misin?
Tam, tamam. Çık, çıkmayacağım. En azından namusumla arayayım.
Senin ben namusunu. Tövbe. Güzel. Şimdi bu Ediz Bey'in elbiselerini falan atalım. Zümrütlerimizi alalım. Şimdi iki evimiz olmuş oldu bizim mantıken. Şöyle atalım bunları da. Şu Ediz Bey'in eşyalarını atalım.
Bunu atalım, bunu atalım, bunu da atalım, bunu da atalım. Şimdi şunu da atalım. Güzel oldu. Çöp yap, çöpleri attık. Şimdi birazdan Hacker Bey'in yanına gideceğim ve böyle böyle oldu işte bu işler diyeceğim. Sonra diyeceğim ki biraz daha para vereyim yani sen de hayrını gör diyeceğim. Tabi hayırlı bir iş değil bu ama böyle yapacağız. Tabi kılıcı da göstermeyelim. Ya da gösterelim. Selamünaleyküm.
Ne oldu lan, hallettin mi işi?
E, hallettim tabi, görmüyor musun? Zümrütler var hep elimizde. E, kılıç da burada. Al, kılıç senin olsun kardeş. Benim kılıçla işim olmaz.
Vay, demek delikanlı adamım diyorsun.
Yani abi bizde yani bir şeyler var. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Oğlum bunları niye bana veriyorsun ya? Tövbe estağfurullah.
Bilmem abi, vereyim dedim. Ee, üstün olur diye.
Oo, sen nereden buldun lan bunları? He doğru, ben banka saydım sana.
Abi gerçekten senin bir hafızanı tazelemeni e, öneririm. Şimdi abi bunları verdik biz sana. Bu para üstünü istemiyorum. Başka ne iş yapayım?
Senin çalıştığın madenin etrafında bazı gizli yerler var. Madenin en o altınları bulduğun tarafta var.
Abi altınları oradan aldığımı nereden biliyorsun?
Ben bilirim kardeş. Hacker'ız oğlum biz. Kameralara erişim sağlarız.
Doğru. Ya o altınları bulduğum tarafları mı kazayım?
Evet.
Tamam abi, teşekkürler. Abi vallahi bu iş bitti. Köyün en zengin kişisi olacağız birazdan. Biz kazmayı almayı unuttuk yine ya. Şu kazmadan ne çektik biz? Tövbe station. Soyunuk adamlar duruyor burada da, tövbe. Kazmamızı alalım. Karşıdan karşıya geçelim. Yaya geçidi koymamışlar şehire işte. Ediz Bey'den de bu beklenirdi. Şimdi şu tarafları kazmamızı istedi. Bura nere lan? Tövbe. Oğlum bura nere? Lan bu kapalı yer yok. Ediz Bey. <clears throat> Bir ara e, haberlere çıkmıştı. Ediz Beyler'de haber izliyorduk. E, banka soyuldu diye. Yani Ediz Bey de Allah onun belasını versin dedi. Kendine bela verdi. Bela okudu işte, belası da benim. Yani bu çok garip bir olay gibi geldi bana. Düşünsenize. Büyük bir vakayı çözüyorsunuz. Şimdi bunu gidip polise vereyim. Ediz Bey şöyle şöyle yaptı diye. Ama e, tabii ki de ben de banka soydum. Yani ben de az değilim abi. Biz iblis avcısıyız.
Aynı zamanda da iblisiz. Yani iblislere ihanet edeniz. Çok fazla Demon Slayer izledikten sonra ben. Selamun aleyküm polis bey. Ee, ben bir vaka, vaka vermek için geldim.
Oo, hoş gelmişsin. Seni uzun zamandır görmüyorum buralarda.
Abi zaten yeni taşındım da. Böyle iş falan vardı ya. Çalışıyorduk abi biz de.
İyi iyi tamam.
Ee, ben sana şöyle e, şöyle söyleyeyim. E, banka soyulmuştu, haberleri falan çıkmıştı ya.
Evet, ne oldu?
E, ben onu buldum kimin yaptığını.
Gerçekten mi?
E, evet, söyleyeyim mi?
Söyle kardeşim ya.
E, şimdi Ediz Bey yaptı bunu.
E nereden biliyorsun?
Çünkü e, bu haberlere çıkmıştı ya. Benim ben de o zaman Ediz Beylerin evindeydim. Kim Allah o kişinin belasını vermişti işte. Bugün Ediz Bey öldü. Bilmiyor olabilirsiniz. Ee, zaten evinde kamera yoktu. Çok üzüldüm gerçekten ölmesine. İnşallah fark etmez. Ee, şimdi e, Ediz Bey öldü. Yani bunu söylemek için geldim. Ve bankayı da Ediz Bey soymuştu aslında. Ee, çünkü Ediz Bey'in şeyine madeninde çalışıyorum ya ben.
Evet kardeşim.
Ee, o madenden ileriye birazcık yanlışlıkla kazınca orada aslında Ediz Bey'in soyduğunu gördüm. Çünkü bankaya çıkıyordu kapısı.
Gerçekten mi?
Evet abi, ben kendim bizzat gördüm ya.
Tamam, Allah sen Allah senden razı olsun.
E, bu arada sana para vermemi istiyor musun?
Niye, nereden buldun parayı?
E, Ediz Bey mirasını bana bıraktı. Hiçbir çocuğu olmadığı için.
Aa tamam. Ver birazcık yani, biz de fakiriz.
Al be kardeşim. Bir dakika. Hayrını gör polis bey. Gerçekten iyi adamsınız. Ben de Ediz Bey'in binası evinde oturuyorum artık.
Oh, artık ben de dünyanın en zengin insanıyım. O istediğim apartmana taşınabilirim.
Bu apartmandan bahsediyor. Evet abi, taşınırsın yarın. Sen de bereketine gör. Görüşürüz. Biz de yani hem vatan hainiyiz hem de vatan kurtarıcısıyız. İblisiz biz. Ee, şimdi gidelim evimize. Bunları bir güzel böyle bir oynayalım. Şimdi birazcık parayı da şöyle klozete atalım abi ya. Boynumuzun borcumuzun sadakası olsun. Ya da klozet ne oğlum ya? Gidip kendi evime atarım ben bunu kardeş. Yani şöyle buraya taşınan ilk kişi alır bu zümrütleri. Evet arkadaşlar, benim bu günüm böyleydi. Daha fazla gün videosu istiyorsanız otuz like yeter benim için. Ee, görüşürüz. Bay bay.